Zeus. Özür dilerim.
Ben kapatıyorum. İnternet kasıyor.
Let's go, let's go. Ben B'ye gidiyorum.
Cihat abi sen de mi? Sen de mi Brutus?
B'ye kimse gelmiyor ben.
A'ya döndüm A'ya.
Beyler B rush yaparlar söylüyorum, haberiniz olsun.
Ama ben long için geç kaldım alet ya.
Olsun olsun, gitme gitme. Gitme. Kar bekle istersen.
B, B baş, B'yi rushladılar.
Pus.
Geldim.
B rushladılar.
Geliyoruz geliyoruz.
Ulan bir kere B'ye gideyim dedim, beni vurdular ya. Adamlar takım ha, ben diyeyim size vallahi.
Takım takım.
Patates ettiler bizi resmen.
Ah be. Ulan helal lan Savaş. Son bir. Çöz çöz Ali çöz.
Ben çözüyorum.
Mitte. Ayşe tünelde.
Nerede?
Gelmiş lan. Hadi be.
Sorun yok sorun yok.
Beni nasıl yakaladı o anasını satayım.
Patladı ya.
<laughs>
Ulan vallahi Zeus sağlık çıksan adamı vuramaz.
Çözdü çözdü sorun yok. Çö- çözdü.
Çözemedi. Ulan helal olsun Zeus
Yes.
Helal lan.
be.
Savaş ne yetiştim be.
Ama nasıl yakaladı ya? Vallahi.
Vallahi herkesi öldürdün ulan. Onun donumunu çekip geldin değil mi?
<laughs> Bana
Savaş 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 savaş. Adam A W P sana silah atıyorum.
Şimdi kalkansız ben bu silahı bir tarafıma monte ederim.
Ya gelin de bu.
<laughs>
Ha.
Aç abi.
O kili alma Ömer. Seni var ya. B'yi bastılar.
Gene mi ya? Hepsi mi?
Hepsi abi hepsi hepsi.
Geldim geldim.
Bıçak attılar Fatih'e.
Abi şunlara saldırın.
Abi bunları yaşatmayın abi.
Oğlum etrafımı sardılar, ne yapayım?
Sağında sağında sağında. Sağda sağda. Helal. Helal. Son bir.
Sağda kalmıştı o da.
Sen gir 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 içeri.
Havuzda, solda, havuzda, solda, havuzda.
Oldu mu? Şurada mı?
Ya Ömer info veriyorum sana, solda.
Helal lan Halit.
Aç aç aç.
Abi havuz nere ya?
Ha orada.
Halit senin olduğun yer havuz şu an.
Ha, şurası mı?
Burası havuz.
Çözemedi ya.
Ha eyvallah tamam.
Ya Ömer'e info veriyorum. Dinlemiyor. Vuracağım şimdi kafasına ya.
Hak etti değil mi?
Hala gidip sağ alta bakıyor ya. Evet Ömer silah at.
<laughs>
Adamlara adamlara
Silah at silah.
O ne ya?
adamlara mazot şey attım, molotof attım, yine daldılar ya.
<laughs> Abi Türkler Fatih abi.
Ekipler bir de.
Yine B.
Geldi geldi B geldi abi.
Yok artık ya.
Yakın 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 sol.
Bomba düştü abi.
Üç tane B. Yine B
Geliyor.
Bomba düştü.
geldiler. Cihat sen de yani bir kere de yanımda gel anasını satayım.
Ya nasıl ya? Nasıl ya? Havuz bir.
Kapının
Kaydı
Abi kapının arkası
sağında.
atladı o da.
kapının arkası hemen.
Kapının arkasına pusmuş.
Bombayı kuramadı daha. Sıkıntı yok.
Kapının arkası hemen Halit.
Hemen sağda.
on canı var. on. on canı. on canı var. Sol sol kutu var ya.
Ha o uzun kutunun arkası.
Ha, ora ora ora.
Lan helal be.
Adamsın.
Bravo.
Ulan helal olsun size gençler. Şu saftriklere vermedik ya eli.
on canı vardı ya.
Cihat.
A P al Windows'da.
Lütfen B'ye gelir misin benimle?
<laughs> Gelirim kanka.
Bak vallahi bırakacağım şu B'yi ya. Yeter artık ya.
<laughs>
Fatih abi.
Adamlar üçtür B'ye basıyor. Patates oluyorum tek başıma. Hepsi geliyor bir de. Bir iki kişi değil ki.
Kanka molotof çekemiyorum molotof.
Oğlum bir de sürekli atıyor ya. A W P attı mı Savaş? Ben burada oynamayacağım. Savaş al silahını A W P al.
Yok.
Oğlum long oynayacağım, long oynayacağım, long oynayacağım o yüzden.
Cihat molotof al, molotof yok.
Ben long'tayım.
Ben de long'dayım.
Attım ben molotofunu.
Abi ikiniz A W P ile niye longa gidiyorsunuz? Ben onu anlamadım. Eyvallah Savaş.
Valla ben
Adam mid bakıyor.
bir de bakmadım.
Baktılar B'den bir şey olmuyor. Bıraktılar.
Abi sessiz.
Çok iyi. Çok iyi be.
Helal.
Oha.
Öldü değil mi lan o?
Zeus helal olsun.
Öldü
Short
Öldü öldü öldü.
öldü.
var, short var, short var. Long da var, short da var.
Tamam short'a bakıyorum. Peki ha burada.
Helal be Ömer.
Helal be.
Lan helal olsun size be. Bunlar da takım ama yanlış takıma denk geldiler ya.
Sava- savaş. Savaş ya savaş savaş.
Yavaş. Aynen.
Oğlum beni yine, yine buraya atıyor ya.
Eyvallah.
Lan.
Ya beni niye es geçiyorsunuz? Bir savaş mı ya?
Adam, adam ne yazmış?
Ben orada B'yi tuttum.
Oynayacak B'ye.
At Fatih hemen molotofuna.
Mid'e dikkat, mid'e dikkat, mid'e dikkat.
Okey okey bakıyorum ben bir de.
Bomba bende, bomba önde.
Döndüm abi Ömer'e. Bomba nerede Ömer?
Kurdu
Burada.
Mid girdi.
hemen.
Nerede bomba?
Of be.
Nerede?
Burada.
Çukurun burada. Çukurda bomba.
Short'a dikkat, short'a dikkat, short'a dikkat.
Adam orada. Adam şurada, adam şurada. Vurdun mu onu sen Halit?
Vurdum vurdum. Vurdum onu ben.
Tamam, adam şurada değil, adam şurada değil.
Ama başka geçmiş olabilir. Dikkat edin.
Yok abi dört vardı.
Fatih abi önüne dikkat.
Şimdi ben vurdum.
Short'a dikkat.
Mide bakan var mı acaba?
Ben.
Senin için bakayım.
Adam silah koruyor muhtemelen ya.
Evet.
Orada mı Ömer?
Yo.
En son alt tünel oynuyordu. Short'ta bir yerde oynuyordu o adam. Birinin çıkıp ölmesini bekliyordur yüksek ihtimal.
Evet.
Üstü şey bekliyor ya. Birimizin silahını indirmeye çalışıyor.
Ölmeyin, ölmeyin. Silah setmeyin abi adam.
Alın seni ya.
Fatih, pardon
Helal be.
Nerede pusmuş Fatih?
Fatih abi varken.
A W P isteyen var mı? Çabuk söyleyin.
Yok ya. Benim var.
Oha dört A W P mi oldu? Tamam ben gidiyorum.
Abi A P Oğlum bir sürekli buraya atıyor.
Yalnız bunlar biz bunlar yalnız B'ye geldi mi bizim anamızı ağlatırlar ha.
Ben abi ben knock. Bak buraya atacak mecburen knock oynuyorum. Ben knock oynamadan sıkıldım ya.
Geç onu.
Görelim bakalım.
Terör olduk mu?
Fatih molotofun var mı Fatih?
Var.
Tamam önce sen at ya da ben atayım önce. Dur bekle sen atma.
At önden girdin at.
Helal o helal be.
Kanki sen bakma ben bakıyorum.
Bir de bakıyorum oraya bak.
Ha üç long üç long hepsi long.
Vurdum birini. Çukura girdi biri. Çukur çukur çukur. Biri çukur.
Fiyat B'de kal gelme ha.
Hadi be nasıl olmuyor oğlum?
Hepsi ikisi de orada mı?
Evet evet evet. Helal be.
Long'da mı?
Evet adamsın. A P çek. Neyse para var zaten.
Bende var bende var Halit atacağım.
Var var bende de çok.
Oğlum para değil A W P var bekle çekme.
Al. Al. Kime atayım Zesus.
Eyvallah. Silah isteyene atayım.
Herkese aldı abi tamam. Yapacak bir şey yok.
Ne her şey var bende.
Bende de var.
Olsun bir zahmet be altı sıfır gidiyorsunuz. Herkes <laughs> kitini de almış helal size be. Takıma bak takıma. Az önce neredeydiniz?
Abi bunlar kebap çıktı ya.
B'ye gelebilirler.
Fiyat yak orayı.
Ya o molotof bitince atsaydın kanka olmaz mıydı?
Short yapar bunlar ya.
Short'tayım short'tayım.
Oğlum bunlar iki kere geliyor.
E tamam bir dahakine ataydın.
Bir de bakan var mı? Ben B'ye bakıyorum.
Short geliyor.
Mit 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 mit.
Short'u flashlayacağım.
Tamam mit bomba aldım bombayı.
Mid geçti.
Mit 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 adamlar mit.
Ama ya. Dört kişi vardı
Ulan be.
Adamlar B.
pardon.
Ah be abi be. Halit ne yapıyorsun?
Sıkıntı yok.
Bence silahları koyu, koruyun da adamlar bir el alsın ya.
Usta orada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Koru koru silahı koru.
Dedim ben.
Window.
Gerek yok abi çık ya. Silahlarını koru.
Öyle bence. Evet, hayır, hayır paramız var. Kanka niye seviyorsun?
Adamlara A W P gitmesin diye.
Tamam koru koru artık zaman
Her türlü alacak. Safe'leme derken.
Burada adam var.
Bence Windows'u binene.
Helal.
Hadi be. Çakal buradan geldi. Öbürünü vurdum da. Sıkıntı yok ya. Son elmiş zaten.
Öl mü?
Yok abi mesela adamların bir A W P daha almamasıydı.
Hmm.
Yoksa para var herkes.
Ya şimdi Ömer onun A W P'sini indirecek.
Ya B'ye geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Öyle mi Ömer?
Amin.
Bak ben sana dedim. Ne dedim sana?
Oş. Gözümün önünde gitti ya. Neyse molotofu bana kaldı.
Galiba long. Long geldi. Birini vurdum. Birini daha vurdum.
Helal.
Hadi be ölmedi.
Ya oraya yardıma
Long
Tamam bir çukur
git.
long long.
bak, bir çukur bir long, bir çukur bir long.
Beni çukur vurdu. Geldi Cihat abi yakına.
Hepsi long, hepsi long, hepsi long.
Aynen Cihat abi orası.
Hadi lan Savaş.
İçinden geçti ya mermi. Çok güzel.
Ah be abi be.
Long.
yetmiş sekiz yedi.
Körler körler.
Nasıl kör olmuyor ona ya?
Adam çünkü arkasına gitti. Kaç.
Çocuk iyi A W P oynadı ama. A W P vermememiz lazım.
Abi nasıl arkasına gitti? Hakikaten mi arkasına gitti?
Evet.
Abi nasıl öyle bir şey oluyor ya?
Nasıl olabilir ya? Gençler ilk tamam lan longa gidelim ya.
A mı B mi Raş?
Ya da B'ye mi gidelim? Savaş ne diyor Savaş?
Abi fark etmez, oynayın ya.
Abi seçin.
İyi hadi longa gidelim. Fatih bas.
Ee, önden ben gideyim ki ölün.
Attım flash'ı da.
Fatih ben gideyim ben öleyim yani.
Attım flash. Gelemiyoruz.
Buraya adam girdi bir
Gelemedik.
Ya yanma artık.
kişi.
C T var. Mid var, C T var.
Abi headshot yedin nasıl ölmedin ya? Abi çukur var çukur çukur.
Biri öldü.
Ben öldürdüm biri.
Nasıl çıkamıyorum?
Çukur vardı. Çukur çukur çukur.
Atlayacağım çukura şimdi.
Atla Halit atla.
Çukur öldü.
Nerede adam?
İki tane C T var.
Karşı.
Bir site iki C T. Bir site iki C T.
Bomba nerede?
Short da var.
Bomba orada.
Ömer bir site iki C T var. Sen nereye tarıyorsun?
Kanka arkanda adamla çatışıyor, çatışıyorum yani.
Abi bombayı alsanız arka... Allah cezanı vermesin ya.
<laughs> Cihat abi ya.
Ya vallahi billahi çok sinirlendim.
Bomba çukurdaydı ha.
Ben al.
dört iki.
Adamlar shortta shortta shortta.
C T bir, C T bir, C T bir.
Çok iyi be Fatih abi.
Last C T, last C T. Geldi, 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 geldi.
Cana, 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 cana.
Al.
Çok güzel be.
Adını burnunu hoşaf ettiğim seni. Kaburgacın hain.
Sen bak.
Abi Cihat abimle Fatih abim bitirdi oyunu ya.
Ya sisi çok kötü attım ya.
Sizi çok kötü attım. Flash'ta ben içeri daldım. Niye gelmiyorsunuz? Ben zaten herkese sıktım.
Bol
Şurada
Fatih arkanda ben
şey.
bir kişi
vardım. Farkında mısın? Adam molotof attı kapıya.
Molotov geldi Fatih abi.
Cihat sen zaten geldin, helal olsun. Sen gelmesen.
Biz giremedik savaşta.
Yok yaranamıyoruz ya. Mid geldi, mid geldi arkadaşlar.
Ulan hiçbirini vuramadım.
Abi nasıl be? Arkanız geldi gençler.
Kapı kapı sağ sağ Fatih abi aynen. Aynen. İki kişi yani. Ömer'in cross'a bak.
Ömer iki canım var lan. Fatih.
Karşısı aşırı kör bir insan ya.
Tara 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 tara. Tara. Bomba dışarıda kaldı yalnız. Haberiniz olsun ha. Bomba yok bomba.
Nerede abi?
Abi dışarıda dışarıda. Adamlar bombayı koruyordu zaten.
Lan yakın silahı almış ya. Yeter abi, rush yapmayacağım.
Evet gençler.
Buradan oyunu vermek istemiyorum.
Eko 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 eko. Gidelim mi B'ye?
Olur. Ne diyorsunuz? Eko ile B.
Uyar bana.
Ben taramalı çektim.
Abi ee, yok yok muhabbet ediyorsun.
Çocuklar bir şey mi yazdı Halit? Ha okey. <laughs> Ömer adam adamlara yedi yedi bir yapmışsın ne bu sinir yazmış bir de.
Küfür etmiyorlar, muhabbet ediyorsun. <laughs>
yirmi.
Girme.
Söndürdüm.
Dalayım mı? Dalayım mı? Çabuk söyleyin.
yirmi abi yirmi. Zaten adamlar toplandı.
Sen rushlasak.
Halit sen git, Halit sen git.
Gidiyorum bomba bende.
Lan helal lan Fatih
Abi senin.
Çok iyisin.
sana.
Mid iki, mid iki, mid iki.
Fatih bomba yok. Bomba bomba Fatih bomba.
Bomba short'a düştü. Short'a düştü. Lan helal olsun.
Helal lan Fatih.
Bir kişi daha olabilir solda. Bir kişi daha var solda.
Abi short'tan alamıyor musun bombayı?
Almaya çalışıyor.
Mid bir. Cihat abi oyna abi. Sen de oyun oyna.
Nerede lan bomba?
Aldın orada bak.
İki mit, iki mit, iki mit.
Aldın bombayı.
Fatih abi aldın, Fatih abi oğlum kur kur kur.
Abi konuşsanıza benimle.
Abi yapma be. O da pusmuş şu, şu midde ya. Fatih midde.
Kur kur.
Short gelecek muhtemelen.
Tamam sıkıntı yok ya. Hadi bıçak diye.
Ben canım on beş. Peki yok de.
Söyleyeyim mi bıçak diye?
Yok yok hayır.
No, yok hayır.
Lan helal lan Fatih.
Of. Lan. Vallahi helal olsun sana ya.
Oradan nasıl vurdun lan?
Lan dört adam. Ayıp ya vallahi.
Vallahi helal olsun.
Abi oynamıyorum ben, bırakıyorum artık yeter.
<laughs>
Abi sen çekme.
Çekmedim ki.
Abi gelin
Dur bakayım.
Silahla dövmüş ama.
bıçak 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 bıçak.
Dur bakalım gelecekler mi?
Ya siz silahınızı alın yine.
Tamam.
Silah çeken olursa.
Hayır atma atma. Bıçak dedik.
Abi gelin mite gelin lan, tek kaldım.
Hayır. Mite gelme. Gel A'dan araştırdık. Silah silah.
Fatih abi adamlara mit yazdı ya.
O zaman mit yazdı. Zeus niye gittin oraya?
Abi mid yazdığınızda
Gel lan gel. Gel lan. Gel lan.
Ay.
<laughs>
Arka gelecek arka.
Ben arkalayacağım bunları.
Oha be adam taktı bıçağı. Helal lan Ömer.
Ama bak kahpelik yaptı. Bak kahpeye bak.
Silah mı sıktı? Aa bak.
Ha, silah sıktı bak bana.
Ya ama.
Vur lan hepsini öldür.
O
zamanını avru.
öldü.
Lan, ha- Ömer silah çek diyecektim. Bütün bombaları çekti. Fatih hafif silah çek de bana da bir P doksan at kanki. Fatih
Long flash mat, long flash mat.
Al.
Para yok.
attı. Ulan helal lan Ömer.
Tamam.
Çektikten sonra geldi.
Ben en iyilerini aldım. En iyilerini aldım.
Şu middeki adamı vursana Ömer. A P'si ya. iki var.
Mitte mi? Abi mitte göstermeyin.
Aynen öyle.
Mid göstermiyor ya sattı. Mid smoke.
Ben smokladım ya.
Solda adam. Ömer burada şunu vurman lazım. Bomba bizdeymiş.
Ömer orada adam yok kanka. Niye oraya odaklanıyorsun?
Tamam mid smoke ne yapayım?
Abi ördekle nasıl ya?
Mid iki.
Bomba düştü şortta.
Site bir.
Halit şeyde yokuşta aynen. Abi, abi yok be.
Of. Çok iyi vurdu lan.
Fatih abi hadi.
A W P'si var.
Aynen orada Ömer.
Helal lan Ömer.
Hı. Bir kişi kaldı.
Bomba da oradaydı. Fatih ne yapıyorsun kanka?
Diğerini bilmiyorum.
A'da bomba. Sen niye B'ye gittin?
Nerede adam?
Bilmiyoruz.
Abi dönüp dönemiyorum ki.
Allahu Ekber helal olsun be.
Rampada rampada rampada.
Rampada rampada Ömer rampada.
Fatih abi sen de al Fatih abi.
Ömer şu bombayı al kaç artık, yirmi saniye var gözünü seveyim.
Fatih ölme Fatih ölme Fatih ölme.
Adam da vuramıyor anasını. Sağ Fatih abi.
Ulan helal size be.
Kolsuzlar mücadelesi.